Size arka arkaya birkaç ders lisan meselesini yaptım, anlattım. Lakin bunun anlaşılması için doğru Türkçe'ye iştahınız uyansın diye her dersin başında size Türkçeden cali bir dikkat, alaka uyandırıcı birkaç kelime, 3-5 kelime öğretmek istiyorum. Tahtaya yaz bakalım. Lisan nasıl bir şey? Bu anlattığım kelimelerden anlarsınız. Namus. İkinci kelime namusiye. Altına yaz parantez içine cibinlik. Altına yaz nevamis. Seyle nevamis. Altına yaz namusu ekber. Şimdi bakın lisan nasıl bir şeydir. Namus kelimesi Arapçadır. Bir Arap'a hitap ediyorsanız, Arapça konuşuyorsanız, namus kelimesini sinek karşılığı olarak kullanırsınız. Türkçedeki manasıyla Arapçada hiçbir alaka yoktur. Sinek. Arapçadan alınan bu kelime bizde bambaşka bir kelime olmuştur. Gene Arap'a hitap ediyorsanız namusiye, cibinlik demektir. Cibin de Farsça sinek demektir. Sineklik. Nedir o? Adam yatağa yattığı zaman üzerine tavandan itibaren bir tül örter, çadır gibi. Sinekten korunmak için. Buna Araplar namusiye derler. Yani sineklik. Türkler cibinlik derler. Bunu Farslardan almışız.
Burada namusiye demez. Desen Türk anlamaz. Namusu da bambaşka manada anlar. Ama Türkçemizde yahut normal Türkçe'de bu namus kelimesi Cibril Aleyhisselam hakkında istimal olunmuştur. Aynen Arapçadaki gibi. Cibril'in bir adı da Namusu Ekber'dir. Sinek kanatlı olduğu gibi melekler de kanatlı tasavvur edilir. Cibril Aleyhisselam da bir melek olduğu için mecazen onun da kanatlarına izafeten ona büyük sinek gibi bir mana. Artık o sinek değildir, melektir. Namusu Ekber dendiği zaman eski bir metinde görürseniz bileceksiniz ki Cebrail Aleyhisselam'dır. Cebrail Aleyhisselam'ın başka bir adı daha vardır. Ruhul Kudüs. Şimdi namus kelimesinin de Arapçası çoğulu nevamistir. Biz nevamisi de sinek manasında kullanmamışızdır. Nevamis de namusa taalluk eden işler demektir. Mesela Vakanüvisler'de görürsünüz. Nevamisi milliyeyi payimal ettin. Yani milletin haysiyetine taalluk eden hususları ayaklar altına aldın demektir. Her millet başka milletten kelime alır. Onu kendi hançeresine göre telaffuz eder. Evvela telaffuzunu değiştirir. Mesela bizim kullandığımız ilave kelimesi Arapçada ilavedir. Ayınla. Elif, ayın, vav, he. İlave. Biz gırtlaktan ilave demeyiz. Telaffuzunu değiştirmişizdir. Böyle telaffuzu değişen çok kelimeler vardır. Telaffuzu ancak Kur'an okurken orada muhafaza etme lüzumunu kıraat alimleri söylerler. Diğer kelimelerde millet onu ne hale soktuysa öyle kabul etmek lazım gelir. Bunların mana itibariyle değişenlerine galat denir. Galat yaz öğrensinler bu kelimeyi de. Galat'ın aslı da galettir. Türkçe'de galat olmuştur. Yani kendi de galattır.
Şair diyor ki oğlum deme kalbura kallabur, lügat-ı fasihten evladır, galat-ı meşhur. Kalburun aslı kallaburdur. Türkçe'de kalbur olmuştur. Merdivenin aslı nerdubandır. Yahya Kemal bile eski dili tercih ettiği için nerdubanlar, nerdubanlar busişi nermini damanıyla mest, indi bin işveyle bir kâşaneyi fafurdan diyor. Nerduban Türkçe'de merdiven olmuş. Gavurca kelimelerde de böyle tahavvülat vuku'a gelmiştir. Bizim çocukluğumuzda yaşlılar bize numaran kaç demezdi. Yahut kaç numara ayakkabı giyiyorsun demezdi. Ayakkabıcıya gittim mi ya kaç numara? Nomero derdi. Çünkü bu kelime nomero olarak Türkçe'ye girdi. Ama halk ağzında numaraya döndü. Hatta buna Fransızcasında olmayan bir mana da izafe edildi. Numara yapmak. Numara yapmayı Fransızcaya çevirsen Fransız bir şey anlamaz. Bu espri Türkçe'ye aittir. Dil böyle bir şeydir. Kısacası eskilerin tarifiyle marufa itibar lisanda doğru yoldur. Galat olabilir. Mesela Mehmet Akif diyor ki bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına, bu en büyük edip sayılan adam. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına, Mehmetçiği Kabe'den daha fazla tekrim etmesindeki edep tecavüzünü bir tarafa bırak. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Adama derler vahiy peygambere mahsustur. Sen kimsin? Sen kimsin vahiy oluyor senin vahyin oluyor. Ama bunu söyledim mi kıyamet kopuyor. Çünkü Cumhuriyet adamı slogan adamı. Düşünme yok. İlk mektebe başlıyor Atatürk en büyük Türk, Atatürk en büyük Türk, Atatürk en büyük Türk. Bu adamlık değil. Bu adam yerine makine yapıyorlar ya, ne deniyor ona? Robot. Robot. Bu adamı robotlaştırmaktır. Allah belasını versin, bu Latin harfleri muhakemeyi iptal etmiştir. Muhakeme yoktur Latin harflerinde. Bu kadar yeter. Bu hafta suallerinize cevap vereceğim.
Bir kahvaltı nevinden her sohbette lisanla ilgili böyle, çünkü görüyorum bazılarının elinde not tutuyorlar, kağıtlar var, öğrensin. Ne kadar çok kelime bilirseniz o kadar derin bir tefekküre muktedir olursunuz. Derin tefekküre ve derin tahassüse muktedir olursunuz. Vahşi kabilelerin lisanı birkaç yüz kelimedir. Kabataslak ifadeyle iktifa ederler. Allah sebepsiz Kur'an'ı göndermemiş. Size çok söyledim. Murad-ı ilahi istihab edebilmesi için Araplara Kur'an'ın nüzulünden 2000 yıl evvelinden başlatarak bir belagat, fesahat, talakat, edebiyat meyli vermiş. Onlar daha güzel yazmak, daha güzel şiir söylemek, daha hikmetli konuşmak hususunda yarıştılar ve lisan zenginleşti. Ufak farklar için farklı kelimeler teşekkül etti. Mesela size bir misal vereyim. Açıldı madem bir daha böyle şeyler anlatacağım asıl size. Arapçada meşhur var, maruf var, mahut var. Kaba şekil idrakiyle, kaba bir mana idrakiyle Türkçedeki ünlü, ünlü. Halbuki ünlemek Türkçede çağırmak demektir. Bu kelimeyi de yanlış uydurmuşlardır. Hala Anadolu'da ünledim duymadın derler. Çağırmak manası. Kadim Türkçeden beri gelen. Bir dilin asırlar içinde tahakkuk etmiş olan bünyesini bozmak sadece Türk milletine karşı dünyada icra edilmiş bir ihanettir. Başka hiçbir millet bunu yapmamıştır. Çünkü maziden, geçmişten, ecdattan bizi koparmaktır bunun gayesi. Onların bıraktığı eserleri anlaşılmaz hale getirmek. Bu millet dini heyecan namına avam takımı 500 sene Mevlid-i Şerif'le ihticac etmiştir. Mevlüt yazılalı 500 seneyi geçmiştir. Halk bunu az çok hala anlar. Ama siz tahsil görmüş adamlarsınız. Mevlüt'ten size kelime sorsam bilmezsiniz.
12. gece İsneyn gecesi. Ne demek İsneyn? Peygamberin doğum gecesi. 12. gece İsneyn gecesi. İsneyn pazartesi demek. Bu halk bunu biliyordu. Biliyordu ki bir halk eseri olan Mevlüt'te Süleyman Çelebi bu kelimeleri kullandı. Geldi refref önüne verdi selam. Nedir refref? Bugünkü halk o gün eserin yazıldığı zamanki halktan çok fire vermiş. Benim çocukluğumda köylü türküsünde ey müstantik müstantik tabancamı ver bana. Müstantik. Bugün bir avukata bir hakime sorsak müstantik ne demek? Bilmez. Bugün buna sorgu hakimi denir. Sorgu, burgu gibi bir şey. Halbuki Türkçe'de sorgu diye bir kelime yoktur. Sual. Bu istintaktır. Müstantik soru soran adam demek değildir. Tahkikat yapan adam istintaktır. İstintakın içinde soru da vardır, cevap da vardır. Tahkikat yapan bir adam. Ne oldu yani? Sorgu hakimi oldu, burgu hakimi gibi. Bu kelimeyi attın. Lan bu halkın türküsüne girmiş. Atasözlerine girmiş. Unutmayın, bu millete yapılan ihanetin en dehşetlisi yazı ve lisandaki tahribattır. Afrika'daki en vahşi bir kavme bile yazısını değiştirmeye kalksan isyan eder. Burada ben lisan bahsini bu kadar uzatmak istemiyorum. Bir çay kaşığıyla her derste bahsetmek istiyorum. Çay kaşığıyla ikram edercesine. Ama unutmayın. Yükselmede de rekor bizdedir. Alçalmada da rekor bizdedir. Şahsiyetli milletler böyle olur. Batılda da ileri gider, hakta da ileri gider. Hakkı tuttuysa sonuna kadar. Ölümüne. Batılda tuttuysa ölümüne. Bu bizim mizacımızdaki itidal zaafından doğmaktadır. Dünyada Mustafa Kemal'in yaptığına tahammül edecek bir millet düşünemiyorum bizden başka. Suallere geçelim.